Esselamu Aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Mümin, mümin kardeşlerimiz, hayırla bugüne yetiştik.
Elhamdülillah.
Ramazan-ı Şerif'in yirmi üçü yirmi dördü oluyor. Ümidimiz olur ki Cenab-ı Mevla Hak Subhanehu ve Teala Hazretleri Rabbimiz bizi affeylesin.
Amin.
Lütfu keremi bol. Ey Hüseyin Ağa, nasılsın? Nasıl gördüysen öyleyim. İyi. Sen aynaya baktığında nasıl görüyorsun kendini? Yani bakıyorum da yani halimiz değişiyor. Gençlik çağımız geçmiş. Şimdi yaşımızı <clears throat> almışız. Ey peki sen ne bekler? Veya sen neyi beklersin? Ya benim beklediğim bundan sonra doğru söyle. Dünya mı ahiret mi? Bundan sonra benim dünyada yapacak işim kalmadı. Ahiret kaldı. Aferin ahireti düşünen insanlara hakikaten aferin. Düşünmeyen kimse yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bir hayatı boşuna geçirmiş diyor. Halbuki bizi boşuna yaratmamış yaratan. Ya yaratan var mı? Ee, işte onu düşünüyoruz. Bırakmak bir te temofil Otomobil derler. Bizler eskiden temopil derlerdi. Bu efendim kendi kendine oldu deseler kabul eder misin? Yok, etmem. Ey insan kendi kendine oldu diye nasıl kabul edersin? Demek ki sende bir noksanlık var. Ya aklında veyahut öğrendiğin şeylerde. Büyükler demişler ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz <clears throat> dünyaya gelen insan bir şey öğrenmek için gelmiştir. Efendimiz'e gelen ilk Kur'an-ı Kerim'in Sure-i Celilesi'nin birinci başlangıcı İkra, oku diyor.
الذي خلق.
Yani ilk ayet-i kerime insanlara okuyun diyor. Efendimiz'e ilk gelen Kur'an-ı Kerim'in ayeti oku diyor. Ellezî alleme bil kalem. Ey insanlar, okuyun. Sizi yaratan size kalemi de verdi. Aklınızda o da aklınızda var. Kalemle yazınız, ilmi öğreniniz. Dünyada boş durmayın. Dünyada boş duran efendim dört ayaklı sınıftır. Eline kalem alamaz. Bir şey versen okuyamaz. Ama insan öyle değil. İnsan en şerefli mahluktur.
İşte bu zamanın insanını şaşırttığı, şeytanın insanları şaşırttığı nokta, evet, seni yaratan en şerefli yaratık olarak, mahluk olarak yarattı. Dünyada çeşit türlü mahlukat var. Lakin onlarda idrak veya anlayış yoktur. İdrak ve anlayış Ademoğluna verilmiş, insana verilmiştir. Okuyun ey insanlar ve öğrenin. Demek ki dünyaya gelen, gelen kimse bir şey öğrenmek için gelmiştir veya gönderilmiştir. O bu ayet-i kerimenin efendim, emri üzerine insanlar okumuş ve yazmışlardır. En mühim olan öğrenilmesi, en zaruri olan şeye bakacağız. Nedir? İnsanın öğrenmesi gereken efendim, odur ki kendisine yarayanı ve yaramayanı öğrenmesi. Bu gerekir. Yani bir daha açık söylenirse sen lüzum eden şeyi öğren, lüzum etmeyeni bırak. Lüzum eden şey nedir sana? Gerekeni öğren. Öğrenmediğin halde efendim bir şey yapayım diye uğraşırsan bir şey yapamazsın. Onun için dünya nizamı nasıldır? Dünyanın girdisini çıktısını bilen kimselerin tasarrufuyla dünya güzel olur. Bilmeden bir şey yapayım dersen yapamaz.
Gel bir ayakkabı yap yahu. E bilmem. E gel bir çivi yap. E bilmem. E gel bir araba yap. E bilmem. Neye bilmeyesin? Lüzum edeni bileceksin. Köylü köy işlerini bileceksin. Şehirli, kasabanın insanı oranın kasabada ne lazımsa onu yapacak, öğrenecektir. Hulasa şimdi insanlar bu ayet-i kerimenin manası üzerine gerekeni öğrenecek, gerekmeyeni bırakacak. E şimdi, şimdiki üniversitelerde bir sürü şeyler var. Eskiden me- mektep derdik. Şimdi adını değiştirdiler. Efendim, Darülfünun'du. Eskiden, şimdi değişip de üniversite. Peki. Nereden mezunsun sen? Üniversiteden mezunum. E ne öğrendin? Hemen ne öğrendin diye sorarsan Şeyh Efendi bir şey öğrenmedi. Öğretmiyorlar. İnsanlara insanlar öğretir. Evlatlarına muallimler öğretir insanların. Öğreten ne öğrettiğini bilecek, öğrenen de ne öğrendiğini bilecektir. Faydalıysa öğrenecek, faydasızsa bırakacak. Zararlıyla zararsızı ayırt edemeyen adam, adam değil artık. Dünyada insana faydalı nedir? Bilmese veyahut insana dünyada zararlı olan nedir? Bunu öğretmesen o talebeler ne yapacak? Yarayanla yaramayan ayırt edemedikten sonra o gençlerin öğren hayatları havaya gitti, boşuna gitti demek. Maalesef bugünümüzde efendim ortalık üniversiteden dolmuştur. Mezun olduğum hakkında bir şey sorsan bilmem diyor.
Bu zamanki bu talim ve tedris derler böyle bir surette olduğunda çocukların, gençlerin öğrenme kabiliyetini körletirler. Bir şey öğrenemez. Kaç sene okur? on iki sene ve on beş sene okur. Sonra bir şey sorsan bilmem. Ne soracaksın efendi? Soracağım mesela. Bu bir deniz var burada. Kaç kova suyla doldu? Sorarım, ne yapalım? E ne bilelim diyor. Bilmem. Nasıl ne bilirsin? Mühim mesele bu. Kaç kova su döküldü buna? Sonra bu su nereden geldi? Nereden geldi? Yerden mi çıktı? Gökten mi geldi? Nereden çıktı? Söyle bakalım. E bilmem. Bilmezsin yemek yemeye. Öfkelenirim o vakit. Ha. Neye söylemezsin? Bu denizi dolduran ve kurumasına fırsat vermeyen deniz, deniz olarak dünya kurumalı deniz denizdir. Hiç kuruduğu var mı? Yok. Suyun eksikliği, eksikliği var mı? Yok. E yol asıcalar. Desene bunu insan gücü yapamaz. İnsan gücünün üstünde bir kudret var ki bu denizin suyunu buraya getirdi. E, Şeyh Efendi, şimdi Merih'e çıkmışlar. E, ne yaptılar? Acaba Merih'ten Merih derler. Yıldız. Oradan, oradan su bulup da hortumlarına buraya bu denizleri doldururlar mı? Ne söylemezsin be? Allah yarattı desen. Yok, söylemez. Allah'a inanmak yanlarında efendim Hiçbir şeydir. Seni zefler de, seni alay da eder. E söyle öyleyse cevap ver. Bu kadar bin senedir bu denizler suları eksilmiyor, ne de fazla oluyor. Deniz denizdir. Akdeniz'in kuruduğunu duydunuz mu? Marmara'nın kuruduğunu duydunuz mu? Karadeniz'in kuruduğunu duydunuz mu? Yok. Nereden su geliyor? İşte bu ufak misaldir ki insan gerekeni öğrenecektir. En sonunda işi yaratan vardır. Üzerinde yaşadığımız bu dünyayı yaratan vardır ve bu dünyayı istediği gibi yaratmış, fezada döndürüp duruyor. Söylesene nasıl dönüyor? Pervaneyle mi? Neyle dönüyor? Bir daha diyorum. Yahu bu güneşi sabah bu taraftan doğduruyor. Akşam bu taraftan batırıyor. Güneşi yürüten kimdir? Güneş kendi kendine mi yürüyor? Yoksa bir ona emreden mi var? Allahu Ekber. Biraz yaklaşsa yeryüzü yanar. Biraz uzaklaşsa yeryüzü donar. Bunları ne öğretmezsin sen çocuklara? Da saçma sapan şeylerle ömürlerini çürütün çocukların. İşte oku dediği vakitinde Cenab-ı Mevla efendim, oku manası öğrenesin. Gazete okuması gibi değil bu. Mecmua okuması gibi değil. Öğrenmek için okuyasın. İşte bu şeyi onu biz gelen haftaya kadar söylesek bitmez. Öğretmiyorlar. Öğretmiyorlar. Ve çocuklar bir şey öğrenemeden hayata atılıyor. Hayatta da hiçbir şeye muvaffak olamıyor. Belki hükümetleri üzerine yük oluyorlar. Yük olmasalar birbirlerine düşüyorlar. Birbirlerine kavga kıyamet, birbirleriyle muharebeler yapıyorlar. Bir kavim öteki kavmi bitirsin istiyor. E bu mudur öğrendiğimiz?
Bize öğretilen bu mudur? Ey Şeyh Efendi, üniversitelerde dini kitap okutulmaz. Ha ya, ne? Kanundur bu. Öyle mi? Peki. Sizin okuduğunuz, öğrendiğiniz bu dini kitaplara karşı durabilir mi? Cevap verebilir mi? Veremez. İşte böyle olduğu vakitinde dünya şimdi içinden çıkılmaz efendim müşkilatı yerde düştü, kaldı. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. E, anahtar gökyüzünden gelir. Gökyüzünden gelen anahtarı sen almazsan dünyada e, demokrasi. E, e, anahtarı nerede? Anahtarı e, kimse sormadı diyor bize. Anahtar nerede? Ya kralda mı? Kral demokrasiye inanmaz. Neye inanır? Kendi kutsi kitaplarının yazdığına inanır. E bizim hükümetimiz nasıl? Bizim hükümetimiz demokrasiyle idare edilir. Lakin demokrasinin ne olduğunu bilen yoktur. Ve ne de idare edilebiliyor. Birbirine düşmüş millet. İşte bu ey Müslümanlar, kendimizi toplayalım. Ne öğreneceğimizi bileceğiz. Ne öğreneceksin? Sana yarayanı öğreneceksin. Bir de sana yaramayanı öğreneceksin. Yarayanı kullanacaksın, yaramayanı kaldıracaksın. Allah bizi affeylesin. Bize bu selamet yollarını öğretecek kimseler göndersin. Kaldık. Şimdiki başımızda olan idareciler, onlar da bir şey bilmez. Karmakarışık oldu bütün dünya birbirini kırmaya, öldürmeye, top tüfek yapmaya uğraşıp duruyor. E, sonunda o top tüfek kendi başlarına da düşecek. Yol, doğru yol değil tuttukları bu zamanın insanların. İşte bu Ramazan-ı Şerif Mübarek geldi, bize bereket getirdi, kalplerimize efendim, nur endi, gönlümüz sürur ile doldu, ferah ile doldu, vücudumuz serinledi, rahatladı. Nerede olduğunu bildi, ne yapacağını bildi. Yaşasın inananlar. Yaşa, ya, o birbirlerine yaşasın diyemeyiz. Çünkü onlar birbirlerini kırıyor zaten. İnsanlar yaşamasın diyor onlar. Biz insanlar yaşasın diye istiyoruz. Çünkü bizi yaratan bu yeryüzünde yaşayalım ve yaratanı tanıyalım, kulluk yapalım diyerekten emriyle gönderdi. Ey Rabbimiz bizi affeyle.
Amin.
Biz bir şey bilmiyoruz. Bir şey bilmeyenlerin de elinde kalmışız. Ey Rabbimiz bize doğru yolu gösterecek sultanlar gönder. Emrini tutacak sultanlar gönder. Kendini bilmeyen, ne yapacağını bilmeyen, bilemeyen insanların eline bizi bırakma ya Rabbi. Allah'ım, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu kadar bugünkü sohbetimizde bir parça sağa sola çarptık ama ne yapalım?
Maşallah.
Başka bilenler onlar da söylesin, öğretsinler. Biz bu kadarını bildik, öğretmeyi istiyoruz. Başkaları başka türlü bilirse onlar da söylesin, dinleyelim. Lakin bir söz var atalarımızın, bir zaman gelecek. Cehalet tuttuğu cihanı sorsalar bilmez imanı. Bu halde şimdi. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Allah bizi affeylesin.
Amin.
Allah Celle Celaluhu bize doğru yolları gösterecek, yürütecek ve gökyüzünün sancaklarını her tarafa dikecek kullar yollasın.
Amin.
Bizi de affeylesin, onları bu bilmeyen insanımızı da affeylesin. Ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi, tövbe estağfurullah. El Fatiha. Gümanım çok değil size konuşmaya, lakin birkaç söz söylemeye iştiyakım var. Siz dinleyiniz, çarenize bakınız. Ey Müslümanlar ve ey insanlar! Fatiha.